Merhaba. Şimdi encoder deneyimize bakalım. Ee, bu deneyde dört tane girişimiz var. D sıfır, D bir, D iki, D üç. Ee, çıkışlarımızı da bu iki L E D ile temsil ettik. A ve B şeklinde. Ee, aktif olan girişimizin sıra numarası, yani sıfır, bir, iki, üç gibi bu sıra numarasını e, çıkış kombinasyonunda elde etmemiz gerekiyor. Yani D iki girişimiz aktifse çıkışta iki sayısını binary olarak elde etmemiz gerekiyor. Bu mantıkla doğruluk tablosunu inceleyelim. Birinci durum D sıfır hattının aktif olması. Bunun aktif olması ya da hiçbir girişin aktif olmaması aynı, aynı şey aslında. Yine hiçbir çıkış alamadığımızı görüyoruz D sıfır aktif olduğunda. İkinci durum D birin aktif olması. Şimdi D biri bir yapalım. D biri bir yaptık. Ee, bu durumda bir sayısını elde etmemiz gerekiyor. sıfır bir şeklinde bir sayısını elde etmiş olduk. Üçüncü durum D iki hattının bir olması. Şimdi D iki girişimizi bir yapalım. D iki girişimizi bir yaptığımızda bizim iki sayısını elde etmemiz gerekiyor. bir ve sıfır şeklinde. Evet, A'nın bir, B'nin sıfır olduğunu gördük. Üçüncü durumda da D üç hattını bir yapalım ve e, üç sayısını elde etmeye çalışalım. Evet, son durumumuzda D üç girişimizi aktifleştirdiğimizde üç sayısını elde etmiş olduk. A bir, B bir, yani binary olarak bir bir olan bu sayı desimal olarak üçü gösterdi.